Feulaike, onlar öyle kimselerdir ki me'allezine en'amallahu aleyhim, Allah'ın kendilerine nimet verdiği bazı kimselerle beraberdir onlar. Şimdi bakın, eğer biz Allah'a ve Resul'e hakikaten ittiba edersek, tabi olursak, emirlerini yerine getirirsek, şeksiz ve şüphesiz bir şekilde biz birileriyle beraber olacağız. Hem dünyada hem ahirette Allah bizi birileriyle beraber yapacak. Şimdi müjde geliyor. Kimlerle beraber olacağız? Bakın. Minen nebiyyine. Nebilerle beraberdirler. Onlar hem dünyada o nebilerin sevgisiyle, ahlakıyla beraber yaşar giderler. Onların örnekliğiyle hareket ederler. Bir Müslümana dediğinizde İsa'yı seviyor musun? Çok seviyorum der. Davud'u seviyor musun? Süleyman'ı seviyor musun? Musa'yı seviyor musun? Allah'ın selamı onların üstüne olsun. Müslüman ne der? Ben bütün peygamberleri seviyorum. Bu sevgi bize nereden geldi? Çünkü bizim kitabımız bütün peygamberleri sevmemizi bize öğütler, anlatır. Muhammed Aleyhisselam hadislerinde bütün peygamberlere onlar benim kardeşlerim der. Herhangi bir peygamberi diğerinden ayırırsak ve ben bunu sevmiyorum çünkü Hristiyanlar ona Allah dediler. Hristiyanların inanışında biliyorsunuz İsa Aleyhisselam Allah'tır. Allah'ın oğludur ve ikinci bir tanrıdır, ilahtır. Haşa ve kella. Biz müminler bunu kabul etmiyoruz. Ama herhangi bir Müslüman bu söze olan öfkesinden ve gazabından dolayı ben İsa'yı sevmiyorum derse ne olur? Dinden çıkar. Kafir eden sözlerdendir, kafir olur. Bin netice biz bütün peygamberleri sevmekle yükümlüyüz. Şimdi Allah'ımız diyor ki siz peygamberlerle beraber olmak istiyor musunuz ahirette? Sevban radıyallahu anh vardı. Ayetin nüzul sebebini konuşalım. İmam Razi naklediyor. Sahabeden Sevban radıyallahu anh Muhammed Aleyhisselam'a geliyor. Üzgün, gözleri yaşlı. Diyor ki ey Allah'ın Resulü, bir derdim var. Muhammed Aleyhisselam diyor ki nedir senin sıkıntın, derdin? Solgunsun, bitkinsin. Anlat. Yapabileceğim bir şey varsa yardımcı olayım kardeşim. Sevban radıyallahu anh diyor ki ey Allah Resulü, hiçbir sıkıntım yoktur. Tek sıkıntım senden ayrı kalmak. Senden ayrı kaldığım anda, bir şeyler yediğim anda, çalıştığım, bir yerlere gittiğim anda, senden mesafem uzaklaştığı anda kalbimde sana karşı müthiş bir özlem, bir hasret oluşuyor. Sana karşı müthiş bir hasret oluşuyor, yemeden içmeden kesiliyorum, dertleniyorum. İçim sıkılıyor, bir şeyler beni sıkıyor. Ve aklıma şu suali geliyor. Peygamberlerin derecesi cennette bizden çok daha üstün olacak. Bizim derecemiz asla bir peygamberin derecesiyle eşit olamayacak. Ben seni cennette görebilecek miyim? Deyince Muhammed Aleyhisselam'a bu suali sorunca, Efendimiz Aleyhisselam bilmediği bir sual sorulunca sahabeden susar. Susardı ve cevap vermezdi. Ve beklerdi. Neyi bekliyor? Vahiy bekliyor. Hemen Cebrail Aleyhisselam bu ayeti kerime getiriyor. Nisâ 69.
Her kim Allah'a ve Resulüne tabi olursa Allah'ın kendisine nimetler verdiği birileriyle beraber olur. Kim onlar? Dört sınıf insan. Birincisi minen nebiyyine. Nebilerle beraber olur. Peygamberlerle beraber olur. Sen şimdi ahirette Muhammed Aleyhisselam'la beraber olmak istiyor musun? Onun sünnetine ittiba edeceksin. Bana sadece hocamın yazdığı Kur'an meali, şeyhimin yazdığı meal yeter demeyeceksin. Muhammed Aleyhisselam'ın sözleri ve onun hayat hikayesi. Yani siyeri, onun hayatı, yaşam tarzı. O bir ayaklı Kur'an'dır. Biz böyle iman ettik. Dolayısıyla o Kur'an'ın ayaklı hali, yürüyen, yemek yiyen, oturan, kalkan ve uyuyan hali, koca hali, evlat hali, çocuk bakan hali, eş hali, çalışan insan hali, tebliğ eden adam hali. Allah'ın selamı Efendimin üstüne olsun. Dolayısıyla o bizim için çok büyük bir örnek, bir numune diye iman edersen sen o peygambere komşu olamasan bile istediğin anda, istediğin anda o peygamberi ziyaret edebilirsin. İstediğin anda. Mesela cennette bir özgürlük var. Nedir o? Kendinden üst derecedeki herhangi bir Müslüman arkadaşını, dava arkadaşını ya da komşunu ya da akrabanı, annenin derecesi senden daha fazla ibadet yapmış, daha fazla zikir yapmış, daha çok musibet görmüş ve sabretmiş. Cennete bir gideceksin, bir bakacaksın. Annenin derecesi senden üstte. Komşu değilsiniz. E ne olacak şimdi, ayrı mı kalacağız? Dilediğin zaman cennette isteklerin tamamı verileceği için dilediğin zaman Allah'ım ben annemi ziyarete gitmek istiyorum dediğin anda hemen anneni ziyaret edebileceksin. Üst kademelere çıkabileceksin. Müminlerin en çok isteyeceği şey ne? Bir, Allah'ın cemalini görmek. İki, Muhammed Aleyhisselam'ı ziyaret etmek. Onun sofrasında yemek yiyip ondan yaşamını dinlemek. Ondan Rabbini tanımlamasını istemek. Sen Rabbimizi nasıl anladın, nasıl tanıdın diye sual sormak. Bütün müminler bunu en fazla isteyecekleri şey budur kardeşler. Her şeyden daha fazla bunu isteyecekler. Bir netice, ayet bizim için bir müjdedir. Muhammed Aleyhisselam'a komşu olmak istiyor musun? Allah'a ve Resulüne itaat edeceksin. O zaman Allah sana müjdeyi veriyor. Onlar nebilerle beraber olacaklar. Sonra وَالصِّدِّيقِينَ ve onlar sıddıklarla beraber olacaklardır. Şimdi kademeler yukarıdan aşağı doğru geliyor. İslamiyet'te dört kademe vardır. Yukarıdan aşağı doğru en üst kademede Allah'ın en sevdikleri kim? Peygamberler, nebiler. Bir alttaki kademe ne? Sıddıklar. Her davanın, her peygamberin ilk inananları. Hiç şüphe ve tereddüt göstermeden hemen teslim olanlar. Muhammed Aleyhisselam neden Ebu Bekir Sıddık'ı en fazla seviyor? Halbuki Ebu Bekir Sıddık dördüncü iman eden insandır. Ondan önce iman eden üç kişi daha var. Eşi Hatice anamız, Hizmetçisi Zeyd. 3 İmam Ali. Allah'ın selamı onlar üstüne olsun. İmam Ali'ye Muhammed Aleyhisselam peygamber olduğunu bildirdikten sonra, İslam'a girmesini söyledikten sonra İmam Ali ne diyor? Ben bunu gidip bir babama danışayım. Babası Ebu Talip. İmam Ali'nin yaşı kaç? 10 yaşında. Muhammed Aleyhisselam 40 yaşında. Arada 30 yaş fark var. Ebu Bekir Sıddık'la, Ömer'le ve Osman'la akran. Yaşları çok yakın Muhammed Aleyhisselam'ın. Ama halifemiz Ali 10 yaşında. Ben bunu bir babama danışayım diyor. Muhammed Aleyhisselam'dan bu kelimeleri dinlediği zaman. Yolda giderken babasına kendi kendine düşünüyor. Diyor ki ben öldüğüm zaman, kabre girdiğim zaman ve hesabım başladığı zaman babam benimle beraber kabre girecek mi? Ve benim yerime bu hakikatleri kabul edip benim yerime hesap verecek mi? Vermeyecek. O zaman ben niye babama gidiyorum diyor ve yolun yarısından geri dönüyor. Babasına sual etmeden Muhammed Aleyhisselam'a tabi oluyor. Dördüncü iman eden kim? Ebu Bekir Sıddık. Muhammed Aleyhisselam'ın en yakın dostu, en yakın arkadaşı. Çok ticaret yaptılar. Çok gezdiler, yediler, içtiler. İslam'ı kime telkin ettiysem hepsinde bir duraksama oldu. Ebu Bekir hariç. Ebu Bekir'e telkin ettiğim anda ben senin Allah'ın Resulü olduğuna iman ettim dedi. Hiç duraksamadı. Bu yüzden o sıddıklardandır. Sıddık bir meseleye, bir fiile herhangi bir kul sadakat gösterdiği zaman ve daimi olarak onu yaptığı zaman ve hepsinden önemlisi en önce o önder olduğu zaman, öncü olduğu zaman ona sıddık denir. Sıddık lakabını alan başka bir insan yoktur sahabe içinde. Davaya ilk iman edenlerden bir tanesi. Peşinden onu örnek alıp bu kadar zengin, bu kadar rahat yaşayan bir insan zinayı, içkiyi, kumarı tamamen terk etmiş. Bunları, bu özgürlüğü, bu rahatlığı bırakıyor. Putlara ibadeti bırakıyor. Tamamen tek Allah'ın olduğu dine, İslam'a ram oluyor, ona yöneliyor. Örnek alınası bir şey deyip Ebu Bekir Sıddık'ın peşinden onlarca insan iman ediyor. Bu yüzden o sıddıktır. Öncüdür. Herhangi bir içkiciye içki içme fiilinde istikrar gösterdiği zaman ne denir? Sikkir, sikkir, içki müptelası. İçkide öncü, İçkide sıddık. Bakın günahta insan sıddık olur mu? Zinakar bir zina günahında istikrarlı olan bir adama denir. Zinakar, zinada sıddık. Devamlı yapıyor. Her hafta ya da her ay mütemadiyen bu işi yapıyor. Bu bir rezalet bir iştir. Bu çok çirkin bir iştir. Ve bu artık sıddık. Zinada sadık. Maaşının bir bölümünü zinaya vermeye yüz tutmuş ve kendisine alışkanlık edinmiş. Artık şeytan söylemesine gerek kalmıyor. Çünkü ona vesveseyi nefsi veriyor. Allah bu milleti bu felaketten kurtarsın.
İçki müptelası, kumar müptelası, faiz müptelası, faizci, faizde sıddık, faizde öncü. Mahallesindeki insanlardan bir tanesi borç isteyince, ya ev alacağım 50 bin TL eksik kaldı, bana bir borç ver. Ben zaten maaşım geliyor, sana aydan aya öderim deyince verdiği tavsiye ne oluyor? Ne borcu ya, borç mu kaldı? Git bankaya, çek kredini. Banka kredi veriyor. Her ay gidiyorsun 2000 TL ödüyorsun. 50 bin TL, 8 bin TL, 10 bin TL faiz ödüyorsun. Ev sahibi oluyorsun. Ne kadar rahat. Ahiret, hesap, Allah ve Resulüne savaş açma ayeti. Ne olacak bunlar? Ya geç onlar, eskide kaldı onlar. Onlar eskide kaldı diyor ve borç vermekten kaçmak için o adamı Allah ve Resulüne savaş açmaya kadar götürebiliyor. Bunlar sıddıklar. Günahta sıddık, günahta öncü. Ebu Bekir Sıddık İslam'ı yaymada, Muhammed Aleyhisselam'ı tasdik etmede öncü. Sen sıddıklarla beraber olursun diyor. Bu dünyada sıddıklarla, fedakarlık yapanlarla, keyfinden, nefsinden fedakarlık yapan ve İslam'ı yaymak için gayret gösteren insanlarla beraber olmak istersen, onlarla haşır neşir olmak istersen, ahirette de onlarla beraber olmak istersen, onlarla bu dünyada beraber olacaksın. Bu dünyada onların davasına destek olacaksın, onlara hizmet edeceksin. Neden? Ona niye hizmet etmemiz gerekiyor onlara? Onlara bu dünyada hizmet edersen onun nefsine hizmet etmiş olmuyorsun. Onun davasına destek olmuş oluyorsun. Onun davası ne? Allah'ın kitabı Kur'an. Bayezid.